Hoş geldiniz dostlar. Ülkemiz adına önemli son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Geçen gün yaptığımız haberde Fransız uçak gemisinin yola çıktığını fakat test işlemi yapılacağını aktarmıştık. Gemi hakkında birçok bilgi kirliliği vardı. Demin bir son dakika haberi basına servis edildi. Fransa'nın Akdeniz'e gönderdiği uçak gemisi yarı yoldan dönerek tekrardan Fransa Toulon limanına geri döndü şeklinde paylaşılmış. Bununla ilgili araştırma yaptık. Geminin 7 Eylül'de limanda olduğunu doğrulayan uydu görüntülerine ulaştık. Ekranda görüyorsunuz. Yani gerçekten de gemi limana geri dönmüş. Ekranda çekilen uydu görüntüsü var. Fransız medyası tarafından da bu uydu görüntüsünün karartılarak servis edildiğini sizlere aktaralım. Gemide teknik bir sorun olduğu aktarılıyor. Fakat dediğimiz gibi teknik sorundan dolayı mı döndü, başka bir nedenden mi dolayı döndü, bunu bilmiyoruz. Bilgi kirliliği var. Tek emin olduğumuz şey geminin gerçekten de limana geri döndüğü. Bilindiği gibi Türkiye'nin istikbal ve istiklali denizaltı filosuna bağlıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli caydırıcılık unsuru denizaltı filosudur değerlendirilmesi yapılmış. Twitter'da demin bahsettiğim uçak gemisiyle ilgili dalga geçilmeye başlanmış. Çocuklar, şu anda Fransız uçak gemisinin nerede olduğunu bilen var mı? Şimdiye kadar Doğu Akdeniz'e ulaşmalıydı şeklinde dalga geçilmiş. Halbuki şunu hatırlamaları lazım. 1915'te Çanakkale'ye gönderdikleri Fransız savaş gemilerine ne olmuştu? Bouvet ve Massana zırhlıları batırıldı. Jules, Mariotta ve Sapper denizaltıları batırıldı. Turkuz denizaltısına da el konulmuştu hatırlarsanız. Yine 15-16 Ekim tarihleri arasında İstanbul'da Türkiye-Libya Ekonomi Forumu düzenlenecek. Bilindiği gibi dün Libya Başbakanı Türkiye'yi ziyaret etmiş ve yeni anlaşmalar imzalanmıştı. Avusturya Şansölyesi Kurz'dan ısrarla açıklamalar gelmeye devam ediyor. Her gün açıklama yapmaya başladı. Zaten kendisinin Türk düşmanı olduğunu hepimiz biliyoruz. Açıklamalarına bakalım. Belarus'a yaptırım uyguluyoruz ama Türkiye'ye ne olacak? Erdoğan'ın davranışlarını daha fazla kabul edemeyiz. Türkiye uluslararası hukuku ihlal ediyor. Keskin kırmızı çizgiler ve bunların ihlali halinde kesin sonuçlar istiyoruz şeklinde adeta tehditte bulundu. Son dönemlerde ülkemizin kararlı duruşu sonrası herkes bir kırmızı çizgi kavramı ortaya çıkarmaya başladı. Bilindiği gibi ilk başta Mısırlı darbeci Sisi Libya'da Sirte bölgesinin kırmızı çizgisi olduğunu ilan etmişti. Ardından Avrupa devletleri de tek tek kırmızı çizgi açıklamasını yapmaya başladı. Ekranda radar görüntüsünü görüyorsunuz. Havacılık izleme sitesinden alınmış bir görüntü. Amerika Birleşik Devletleri'nin Hava Kuvvetleri'ne ait 80-1080 kodlu Lockheed Dragon Lady gözlem uçağı Doğu Akdeniz üzerinde uçuş gerçekleştiriyor. Bununla ilgili çekilmiş görüntüyü de görüyorsunuz. Fakat bu görüntü daha önce çekilmiş. Sadece radar görüntüsü yeni. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait 80.080 kodlu Lockheed Dragon Lady gözlem uçağı daha sonra Kıbrıs'taki Ağrotur hava üssüne iniş gerçekleştirdi. Uçağın nereden havalandı sorusuna cevabımız radara ilk olarak Meis açıklarında göründü. Kuvvetle muhtemel Avrupa'da bir Amerika Birleşik Devletleri üssünden havalandı. Şu an Kıbrıs'taki İngiliz hava üssüne yaklaşıyor.
ve oraya inecek şeklinde değerlendirebiliriz. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'dan da açıklamalar var. Libya'da derhal ateşkes ilan edilmeli şeklinde açıklamada bulunmuş. Bu açıklamayı iki yüzlülükle yaptığını söyleyebiliriz. Her gün Antonov uçaklarıyla özellikle Gardabiya hava üssüne bilindiği gibi çok sayıda sistem yolluyor. Daha dün Pantsir yolladılar. Bir de utanmadan ateşkes ilan edilmeli şeklinde açıklama yapmışlar. Sabah sizlere Türkiye destekli resmi Libya ordusunun darbeci Hafter'e ait helikopteri ele geçirdiğini, pilotun ve mürettebatın kaçtığını aktarmıştık. Fakat olayla ilgili sadece çekilmiş fotoğraflar vardı. Yeni videolar basına servis edilmiş, bu videoları ekranda görüyorsunuz. Yine bununla ilgili resmi Libya ordusu ordu sözcüsü Havacı Albay Muhammed Kanunu, kahramanlarımız Ebu Gurey'nin güneyinde bir Hafter helikopterini indirmeyi başardı. Halkımıza toplu mezar ve mayın döşeme suçlarının cezasız kalmayacağına söz veriyoruz şeklinde. Aslında helikopterin teknik arıza ile düştüğü aktarılıyordu, indiği aktarılıyordu. Fakat helikopteri indirmeyi başardılar şeklinde ordu sözcüsünden farklı bir açıklama gelmiş. İran-Irak Savaşı'nın başlarında 1980 yılında İran Hava Kuvvetleri'ne ait RF-4T ve RF-5A keşif jetlerinin Irak'ta çektiği fotoğraflar bugün basına servis edilmiş. İlk fotoğraf Bağdat'taki Irak Meclis binasına, ikincisi ise İçişleri Bakanlığı'na ait. Evet, ülkemizle ilgili bir değerlendirme yazısı yazılmış. Olduğu gibi sizlere aktaracağım. Bu yazıyı yazan bir Türk yazar, ismini vermek istemiyorum, sadece yazılanları aktaracağım. Yunanistan'ın Türkiye ile ciddi bir kriz anında 150 adayı boşaltması gerekiyor. Şimdi son 90 yılın en ciddi krizi karşısında bulunuyor, savaşın eşiğinde ve bu adaları boşaltacak parası yok. Savaşacak bile parası yok. Adalardaki 300 bin Yunanlı tamamen Türkiye'nin merhametine kaldı. Bunlar ihtiyaçlarını Türkiye'den karşılıyorlar. Yunanistan gerçekten bitik. Adaları boşaltmak için Avrupa'dan kredi istedi. Avrupa silah alma dedi. Buna rağmen silah da alsa savaşacak parası yine yok. Erdoğan tam zamanda yakalamış. Yunanistan'ın bir hafta bile savaşacak parası yok. Avrupa'ya para verin ya da ordu yollayın dedi. Avrupa Yunanistan için savaşmak istemiyor. Para da vermek istemiyor. Fransa'ya sarıldılar ve Fransa Libya'da başaramadığını Yunanistan'da zaten başaramaz şeklinde güzel açıklamalar yapılmış. Evet, bir son dakika gelişmesini sizlere aktaralım. Tabii ben bu videoyu yüklediğimde bir saat önceki gelişme olmuş olacak. Suudi Arabistan Başsavcılığı Kaşıkçı cinayeti davasında 8 şüpheliyle ilgili kararını açıkladı. 5 kişiye 20 yıl, 2 kişiye 7 yıl, 1 kişiye ise 10 yıl hapis cezası verildi. Haberin kaynağı ise Sky News Arabia Televizyonu. Gerçekten komik bir durum. Hem kendileri öldürüyorlar hem de sanki şüpheli varmış gibi. Bilindiği gibi bizzat kralın talimatıyla, Prens Selman'ın talimatıyla gerçekleştiğini zaten bilmeyen kalmadı. İsrail'in Güney Kıbrıs Rum Büyükelçisi Semi Revel, Ulusal Muhafızlar Komutanı Dimokritos Zervakis ile görüşmüş.
Bununla ilgili çekilen fotoğrafları da ekranda görüyorsunuz. İsrail her geçen gün Güney Kıbrıs'la görüşmeye devam ediyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov 8 Eylül'de Güney Kıbrıs Rum yönetimini ziyaret edeceğini açıklamış. Bilindiği gibi dün Rusya hükümeti Yunan'ı destekleyen bir mesaj atmıştı. Hatta bayağı uzun mesajdı. Onu dünkü videoda sizlere aktardığım için sizleri sıkmamak adına tekrardan bahsetmeyeceğiz. Kısaca şu cümleyi kullanmıştı. Yunanistan bizim halefimizdir cümlesini kullanmıştı. Zaten bu cümle her şeyin özeti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Doğu Akdeniz'de ihtiyaç duyulursa Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan ile Türkiye arasındaki sorunların çözümü için arabuluculuk yapacağını duyurdu. Bakın hiç Kuzey Kıbrıs'tan bahsetmiyor bile. Direkt Güney Kıbrıs Rum yönetimi diyor. Zaten Ruslardan da başka bir şey beklemezdik. Türkiye ile Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları konusunda gerilim düşmedikçe Yunanistan savunma sektörünü genişletecek diyen hükümet sözcüsü Stelios Petsas, Yunanistan'ın silah satın almayı, askeri kadrosunu arttırmayı ve savunma sanayisini geliştirmeyi planladığını belirtti. Şu askerleri görünce arkadaşlar biz kimlerle savaşıyoruz diyoruz her seferinde, şu tiplere bakınca gerçekten komikler. Atina merkezli Prototema gazetesinde yazanlar ise savaş gemilerinin alınması konusunda Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere ve Hollanda ile görüşmeler sürüyor. Önümüzdeki aylarda 18 adet Fransız Rafale uçakları satın alınacak. Bunlar görgüsüz arkadaşlar. Bir uçak alacaklar. Her gün açıklama yapıyorlar uçak alacağız diye. Toplam 4 fırkateyn ve 18 Fransız savaş uçağı alınacak açıklaması yapılmış. Bilindiği gibi Sudan'da çok büyük yıkımları olan bir sel meydana geldi. Sudan'daki bu genç adam gibi olmak istiyorum. Muhtemelen her şeyini kaybetti. Ekranda gaz şişesini görüyorsunuz. Muhtemelen her şeyini kaybetti gaz şişesi dışında ve hala parlak bir gülümsemeyle gülümsüyordu. Allah onu korusun şeklinde. Gerçekten de doğru, hayata tutunmayı başarıyorlar. Ellerinde hiçbir şey kalmamasına rağmen bu genç adam gibi gülümsemek onur verici. Esad'ı görüyorsunuz. Sivilleri gözünü kırpmadan öldüren katil Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un yanında el pençe duruyor. Gerçekten çok ilginç. Evet dostlar, tüm gelişmeleri sizlere aktardık. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılarla.